Hakk'ul Marre nedir biliyor musunuz? Telaffuzu zor ama yoldan geçen birinin yoldaki ağaçların meyvelerini kullanma hakkı demektir. Bahçelerdeki ağaçlardan dışarı sarkan meyvelerin yenilebildiğini mutlaka duymuşsunuzdur. Ama bunun da kendine göre şartı şurtu vardır. Hem de dört önemli şartı. Birincisi, adamcağızın bahçesinin önünden rastlantıyla geçmeniz gerekir. Önceden plan kurarak değil. İkincisi, meyvelerden yemek için ağaca zarar vermemeli ve dallarını kırmamalısınız. Üçüncüsü, meyvelerden sadece yiyebilirsiniz. Onları yükleyip götüremezsiniz. Dördüncüsü, bahçe sahibi razı olmadığını belirtmiş olmamalıdır. Yani bahçe sahibini tanıyorsak ve benim ağaçlarımdan kimse bir şey almasın demişse artık onun meyvelerine dokunamayız. Tüm bunlar bir yol veya sokaktaki bahçeden dışarı çıkmış meyveler içindi. Peki ya komşunun ağacının bizim eve giren meyveleri ne olacak? Önceden izin alırsanız artık güven içinde meyveleri mideye indirebilirsiniz. Peki hangi şartla? Dedik ya, izin almakla.